Batuhan, Melis, bak size ne getirdim çocuklar. Ne yapıyorsunuz burada? Oyun mu oynuyorsunuz? Bir tane de abiye getirdim.
Evet, yeşil uzaylılar.
Yeşil canavar mı? Yeşil uzaylı mı?
Evet, yeşil uzaylı.
Ay çok şeker ya. Çok komik oynamıyor mu çocuklar?
Ama ben onu seviyorum.
Aa, Melis sen de mi oynuyorsun? Ay. <laughs>
Anne, anne ondan da.
Evet, seviyorsun değil mi? Hadi onu açın. Ah, kapı mı çaldı çocuklar? Sanki bir zil çaldı. Ben bir bakayım da geleyim.
Ben duymadım.
Kapı çaldı, kapı çaldı. Ben bakayım. Siz onu yiyin, siz oynamanıza devam edin çocuklar.
Ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay,
Eyvah çocuklar, yeşil canavar gelmiş. Şimdi televizyonda gördüğümüz şey gelmiş. Niye geldi bizim evimize ya? Eyvah çocuklar, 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 izlediğiniz yeşil canavar buraya gelmiş, uzaylı.
Nasıl?
Evet, kapımızın önünde buraya gelmiş.
Bitti.
Oh, biz onun şarkısını dinledik diye mi sinirlendi acaba?
Televizyonu kapatayım.
Ne yapacağız? Kapat kapat. Televizyonu kapat sen. Çocuklar gelin saklanalım. Bizim evimize nereden geldi ya bu?
Dur.
Gel gel.
Hadi.
Batuhan, Melis gel. Melis gel gel gel. Saklanalım anneciğim gel. Gel sen buraya saklan. Gel şu koltuğun arkasına saklanalım çocuklar. Gel buraya mı saklan? <gasps> Çocuklar kapının önünde gördüm gerçekten. Hem de dans ediyordu. Şaşkın şaşkın dans ediyordu. Çok komikti. Melis sen de abinin yanına gel anneciğim gel. Çok ayrı ayrı oturmayalım. <gasps> Niye geldi acaba ya? Ay yoksa sizin bu çikolatalarınıza mı geldi ya? Size onu verince kapı çaldı birden. Çocuklar ne yapacağız? Bir plan kurmalıyız.
Ona tuzak kuracağız.
Ay bilmiyorum ya.
Hadi benim.
Çocuklar bir ses duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz? Arkadaşlarını falan da çağırmış olmasın çocuklar.
Sen bayağı bir arkadaşıyı da al.
Şuradan gizlice bakmam lazım ya. Gördüm, içeri girmiş çocuklar, orada dans ediyor.
Ay.
Dans ediyor ama biz televizyonu kapattık.
Ben 2 tane gördüm.
Seviyor.
İki tane mi? Ben bir tanesini gördüm. Melis, Melis sen de böyle mi? Melis saklan saklan şöyle.
Dur bir ben bir daha bak.
Bak.
Hı?
Şimdi 4 tane oldu.
4 tane mi oldu? Melis sen de bir bak.
Ne?
Melis sen de bak bakayım.
Bak gidiyor.
Ah, geliyor mu?
Gidiyor.
Ne yapacağız?
Galiba gide gide arkadaşlarını çağırıyor. Dur bir daha.
Çocuklar dans ediyorlar ya.
Çok seviyor.
Bu ev bizim evimiz buraya.
16 tane oldu.
Ya uzaylıların evi oldu burası resmen çocuklar.
Çok seviyor.
Tam 16 tane gördüm.
Olamaz ya, burada yaşayamazlar. Burası bizim evimiz.
64 tane.
Uzaylılar.
Ne bizim evimiz.
Ya
Ama şimdi kapıyı açamıyor abi.
kapıyı açmadım ben aslında. Kapıyı hemen suratına kapatmıştım. Nasıl oldu ya?
Nasıl açıyor?
Kapının içinden geçebiliyor mu yoksa gizli özellikleri mi var?
Ben bu kulesi geçecek nasıl yapacağım şimdi?
Sana kötü bir haberim var. Kaç tane olmuş biliyor musun?
Kaç?
1024.
Saçmalama Batuhan, şu an espri zaman değil. Ben bir tane gördüm sadece.
Ben niye 1024 tane?
<laughs> Ay bilmiyorum, sana o kadar çok mu göründü Batuhan?
Evet.
Ay o kadar çok geldiyse biz onları yok edemeyiz. Bizim bu evden gitmemiz gerekir. Bu eve sığmazlar bile ya o kadar. O kadar gelse bu eve sığmazlar. Bakayım şuradan tekrardan ya. Dans ediyor ya. Gelmiş dans ediyor bizim evimizde, şaşkın ya. Bu ev bizim evimiz. Müziğin sesine gelmiş burada dans ediyor ama
Bunların üstüne çıkmışlar.
görünme görünme, kalkıp durma. Çocuklar şuraya iyice sokul sokul. Sesimizi duymuyor inşallah ya.
Ben şuraya saklanacağım.
Korkuyorum ya.
Sonra
Hayır gitme lütfen.
Ben de.
Gitme, ben korkuyorum, gitme.
Ben de girme.
Çocuklar ben şimdi ona bir okus pokus yapacağım, tamam mı? Okus pokus yapacağım. İnşallah yok olur gider. Yoksa gitmezse biz mahvolduk çocuklar. Bakayım şuradan.
Mahvedecek.
<gasps> Beni gördü, dans ediyor. Bana da dans ediyor ya. Çabuk git bizim evimize.
Bana da
Ay geliyor vallahi, dans ede de geliyor. Hemen okus pokus yapayım.
Bana da söylüyor.
Okus pokus yok ol. Yok olmadı. Küçüldü sadece çocuklar.
Olmadı.
Sadece küçüldü.
hepsi mi küçüldü?
Sadece bir tane var diyorum ya.
Anne ama bu kızı yapmadı.
He.
Okus pokus işe yaramadı Melis.
O zaman ben ona gidip ezeyim mi?
Ama evet olmadı.
Hayır hayır gitme. Ya da git, ya da git, tamam. Git ondan sen karşılıklı dans edin bakalım. Bir karşılıklı dans edin. <laughs> Çok tatlısınız. O küçücük kalmış zaten şurada oynuyor. Sen de orada.
Şimdi seni ezeceğim.
Evet git. <laughs> Hayır hayır ezme, hadi oyna. Hadi sen de onun gibi oyna bakalım.
Hadi bir şey de ah ah. Hadi bir şey de ah ay.
Ay çok komik oynuyorsunuz.
Hadi bir şey de ah ah.
<laughs>
Hadi bir şey de ah ay.
Ay.
Hadi bir şey de ah ah.
<laughs> Ay.
Arkadaşım bir şey de ah ay. Arkadaşım bir şey de ah ah.
<laughs> Çocuklar Batuhan da onun uzaylı gibi oynuyor belki gider diye.
Arkadaşım bir şey de ah ay. Arkadaşım bir şey de ah ah.
Çok komikler ya.
Arkadaşım bir şey de ah. Şimdi seni ezeceğim.
Evet çok komiksin. Evet uzaylı çok komiksin ama maalesef bizim evden gitmelisin. Çünkü bu ev bizim evimiz. Hemen yok o.
Şimdi seni ezeceğim.
Okus pokus çabuk evimize.
Ezdim.
Aa Batuhan <laughs> ezdi gitti onu. Bir anda yok oldu Batuhan.
Hadi gitti bak götürdü.
Ezdi. Evet ezildi ve gitti, yok oldu. Batuhan inşallah arkadaşlarını akrabalarını çağırmamıştır buraya.
Anne işi orada diyor.
Bir de onu ezdin, ne olacak? Yok oldu.
Ya keşke ezmeseydim.
Ay intikamları acı olur gerçekten. Şu penceremizi falan kapatsak mı? Penceremizi kapatalım mı? Eyvah! Uzay gemisini görüyorum ben.
Hani?
Gerçi arkadaşlarıyla geliyorlar galiba. Olamaz. Keşke ezmeseydim Batuhan.
Ben biraz
Hemen gel. Pişman mı oldun? Of, gelin daha güzel bir yere saklanalım. Melis gel. Gel, uzaylı gemisi geliyor. Sen niye ezdin ya? Ne güzel dans ediyordun yeşil canavarla.
Anne tamam ediyor.
Batuhan. Batuhan ne yapalım? Sen niye ezdin Batuhan onu ya? Vallahi uzay gemisi geldi ya. Pencereden görmüştüm.
Burada geldi.
Anne beni
Eyvah, bir tane daha. Bir tane, iki tane oldular. Gerçekten çoğaldılar. Senin dediğin gibi demiştin, gerçekten çok hızlı çoğalıyorlar.
Ben sana demiştim az önce.
Bu ev onların evi oldu galiba Batuhan. Ne yapacağız? Ama hepsi şaşkın şaşkın dans ediyor.
Ben kaçıyorum.
Bunlar başka bir şey bilmiyor galiba. Of, en iyisi biz bu evden gidelim çocuklar.
Benim kılıcımı aldı.
Gel gel gel. Gel en iyisi biz bu evden gidelim. Bu ev onların olsun ya. Bunlar çok hızlı çoğalıyorlar. Bizim bu evden gitmemiz lazım. Yoksa biz bunları yok edemeyeceğiz. Okus pokus yok ol. Okus pokus yok ol. Olmuyorlar. Hemen biz gidelim. Melis gel gidelim hadi gidelim.
Eşyalarımız ne olacak?
Kapı. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Çabuk gidelim bu evden. Hemen hemen çıkalım. Çık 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 çık. Çabuk çabuk. Uzaylılar da gitsin.